Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Ne zamandır genç oyuncularla ilgili bir yayın yapmak istiyordum. Ali Akman transferiyle beraber genç oyuncuları, altyapımızdaki gençlerimizi konuşacağım. Ali Akman da sonuç itibariyle kısa bir süre önce Bursaspor altyapısından çıkmış değerli bir oyuncu. İkisini beraber konuşacağız. Galatasaray'ın Ali Akman'a bir ilgisi var. Detaylarını anlatacağım. Diğer taraftan da özellikle ilk Avusturya kampında hangi isimler ön plana çıktı, hangi isimler bekleneni veremedi gençler içerisinde, birazcık bunları konuşmak istiyorum. Evet, başlayalım. Gençlerle başlayalım. Şimdi ilk Avusturya kampının bir nosyonu vardı. Onu da sürekli sizlere anlattım. Bir, kadrodaki zayıf halkalar. İşte Aytaç Kara gibi, Oğulcan Çağlayan, Sekidika, Ömer Bayram vesaire. Luyindama bir kısmı götürülmedi tabii. Onlar hiç şans da bulamadılar. Bir kısmı da orada ciddi şanslar buldu ve onlarla ilgili Galatasaray karar vermek istedi ki işte Morutan mesela kafa karıştırmış diyorlar. Ama Ömer Bayram, Aytaç Kara vesaire bunlar gidecekler. Takım bulmaları gerektiği de yavaş yavaş kendilerine söyleniyor. Tabii ikinci noktada genç oyuncuların performansı. Bu kampta gençler yüksek katılımla davet edildiler ve hemen hemen hepsi de ciddi süreler buldu. Bazıları çok az süre aldı. Mesela Eren Aydın'la Özgür Baran Aksaka. Onlar çok fazla süre almadılar ama Hamza Akman hemen hemen her maçta oynadı. Beknaz yine oynadı yanlış hatırlamıyorsam. Metehan Baltacı, Emin Bayram, Batuhan Şen, bu isim, Ali Turap vesaire. Onlar da ciddi ciddi süreler aldılar ve bunlarla ilgili bir değerlendirme yapıldı. Şimdi o değerlendirmeleri tabii netleşmeyen isimler de var veya fikir değişiklikleri de olabilir. Onu da söyleyelim. İlk kampta dikkat çeken futbolcuları sizlere aktarmak istiyorum. Bir kere kalede Batuhan Şen olacak. Yani kalede olacak derken kale rotasyonuna artık Batuhan Şen katılacak. Hatta ben Cankat Yılmaz veya Berk Balaban içerisinden birinin daha yükseltileceğini, çünkü rezerv lig maçları olacağı için onu da orada kullanacağını düşünüyorum. Batuhan Şen yalnız 3. kaleci olarak Galatasaray'ın rotasyonuna katılacağını belirtelim. Stoper'de iki tane isim, bir tanesi elenecek, bir tanesi Emin Bayram, diğeri Metehan Baltacı. Burası çok ortada arkadaşlar. Şimdi Galatasaray bir tane de yabancı stoper transferi yapacak. A takımla daha çok şans bulacak isim Metehan Baltacı veya Emin Bayram olacak. Emin Bayram'ın bir sakatlığı var ama o sakatlığa kadar eline geçen fırsatları iyi değerlendirdi. Bir tane gole sebep olan hata yaptı tecrübesizlikten ama genel performansı iyiydi. Metehan Baltacı ise son Emin Bayram'ın sakatlanıp çıktığı maçta fırsatı iyi değerlendirdi ve biraz kafa karıştırdı. Normal şartlarda orada Emin Bayram Abdülkerim Bardakçı, Nelson'la yeni transfer olacaktı. Tabii rezervlikte de işte bir stoper daha mutlaka veya hatta iki stoper daha rezervlikte kullanılacaktı. Şimdi Emin Bayram'ın sakatlığı, Metehan Baltacı'nın çok iyi performansı orada dengeleri değiştirdi diye düşünüyorum. Ama bir tanesi mutlaka ve mutlaka A takıma yükselecek. Şimdilik burun farkıyla hala daha ben Emin Bayram diyorum. Onu da yine belirtmiş olayım. Orta sahada 10 numara pozisyonda Hamza Akman, yeni transfer Emre Akbaba ve Hamza Akman. Bu üçlü olacak arkadaşlar. Hatta Hamza 8 numara pozisyonunda da dönem dönem süreler alabilir. Çünkü Hamza şunu dedirtmedi bize. Evet ya Hamza var, oraya transfer yok, gerek yok cümlesini kurdurtmadı. Ama özellikle ikinci yarılarda veya bazı maçlarda rakibe göre veya eksik sakat cezalı durumlarında Hamza Akman sahaya atılabilecek bir isim olduğunu gösterdi. Delicilik özelliği, dribling yeteneği, çalım ve pas kalitesi, skora etki etmesi, bunlar Hamza'nın artıları. Ben Hamza'nın da A takıma yükseleceğini düşünüyorum. Sağ bekte Ali Turap Bülbül rotasyonda değerlendirecek. Sağ bek pozisyonunda ise ben açıkçası Ali Turap Bülbül'ün geleceğini düşünüyorum. Onunla ilgili de raporlar olumlu. Yani Leon Dubois yeni bir yerli sağ bek artı Ali Turap'ı biz sağ tarafta göreceğiz. Sağ tarafın rotasyonu bu şekilde olacak. Ali Turap'ın de A takıma yükselmesini beklediğim isimler arasında sayabilirim. Ve geldik santrafor pozisyonu. Santrafor pozisyonunda Eren Aydın düşünülüyordu. Eren Aydın'a hoca çok az süre verdi. Oynatması gereken maçlarda oynatmadı. Eren Aydın ve Beknaz Almazbekov'u henüz A takım seviyesinde görmüyor. Sanırım bir sene daha altyapıda devam edecekler bu isimler. Önümüzdeki sene belki de A takıma yükselecekler. Ama Eren Aydın'a çok hoca şans vermedi. Onun performansından çok memnun olmadığı konuşuluyor. Bu tabii Eren'i de mutsuz edecektir. Açıkçası ben de Eren'in ciddi şanslar bulması gerektiğini, hatta Umut Bozok transferi gerçekleşmezse, Halil Dervişoğlu transferi gerçekleşmezse artık yerli bir santrafor almamak gerektiğini düşünüyordum. Eren Aydın'a şans vermek gerektiğini düşünüyordum. Ama hoca bizim gibi düşünmüyor. Maalesef Eren'in performansını çok beğenmiş değil. Eren Aydın ise yükselmesini beklemedim. Şimdilik yükselmesini beklemediğim isimler içerisinde. Yani ne oldu? Batuhan Şen, Metehan Baltacı veya Emin Bayram, Ali Turap Bülbül, Hamza Akman ve Belki bir ihtimal işte yerli bir santrafor. Ali Akman meselesine geçelim. Şimdi Galatasaray Halil Dervişoğlu ile ilgilendi. Ama Halil Dervişoğlu'nun kulübü Brentford 8 milyon euro net para istiyor. 10'du, pazarlıkla 8'e iniyorlar ama 8'den aşağı inmiyorlar. Ve Halil Dervişoğlu'na Türkiye Ligi'nde 8 milyon euro verecek bir kulüp yok. Bize dahil olmak üzere. Halil olmuyor. Umut Bozok'ta ise kulübüne Galatasaray 2,5 milyon euro teklif etti ki Umut Bozok Galatasaray'ın teklifini kabul etseydi kulübü de Lorient'de satmak zorunda kalacaktı. Onu da söyleyelim. Ama Umut Bozok Galatasaray'dan 2 milyon euro bir para beklentisi içerisinde. Bunun da hep bilgisini sizlere aktarıyorum, paylaşıyorum. Ve Galatasaray'ın 2 milyon euro Umut'a net para vermek, kontrat vermek gibi bir düşüncesi yok. Galatasaray'da masadan kalktı. Yani şöyle kalktı. Biz 1 milyon euro artı bonus veriyoruz. Oynamak istersen haber gönderirsin şeklinde Galatasaray'ın bir tavrı oldu ve masadan kalktı. Peki Galatasaray yerli santrafor almayacak mı? Almak zorunda, sıkıntı yaşar. Dönem dönem santraforda yerli kullanmak isteyecektir. Burada işte Ali Akman ismi ön plana çıkıyor. Galatasaray'da Ali Akman'la ilgileniyor. Fakat benim Ali Akman'la ilgili de ki ben de bu görüşe katılıyorum. Çok hocanın istediği, hocanın tercih edeceği bir santrafor olacağını düşünmüyorum. Ali Akman daha çok böyle striker, kanatlarda da oynayabilen, forvet arkası oynayabilen bir isim. Ama Galatasaray'a seviye atlatacak bir oyuncu değil. Kiralandı. Kiralandığı kulübü Nijmegen'de çok iyi istatistikler yapmadı. Eintracht Frankfurt için hayal kırıklığı bir transfer durumunda tam anlamıyla o beklenen çıkışı, patlamayı yapabilmiş bir isim değil. Ama Galatasaray yerli santrafor, yerli forvet oyuncusu arayışında, bu bağlamda Galatasaray'ın gündeminde hoca da isterse çok kararlı bir şekilde evet Ali Akman gelsin derse alabileceğimiz, uzanabileceğimiz bir isim olduğunu da belirtelim. Fakat performansına baktığımızda, son dönemdeki grafiğine baktığımızda Galatasaray'da orada bekleneni verebilir mi? Galatasaray'ın forvet pozisyonunda, rotasyonda iyi işler yapabilir mi? Bence çok zor. Negatif bakıyorum ki Okan Hoca'nın da açıkçası Halil veya Umut Bozok'u tercih ettiğini bilmenizi isterim. Eren'e de çok güvenmiyor. Ki Eren Aydın'la Ali Akman arasında çok büyük bir performans farkı da yok. Eğer Ali Akman'a bu şans verilecekse, bu paralar verilecekse verilmesin. Eren Aydın yükseltilsin. Eren Aydın oynasın. Umut Bozok, Halil Dervişoğlu. Üçüncü isim Ali Akman değil, Eren Aydın yani burada C planında olmalıydı diye düşünüyorum ki aşağı yukarı da Ali Akman'ın vereceği katkıyı bence verir. Ali Akman meselesi bu arkadaşlar.
Galatasaray yerli santrafor arıyor. Alabileceği isimlerden bir tanesi Ali Akman. Ama Ali Akman Galatasaray'da süre alır mı? Orada sorumluluk ona geldiğinde layığıyla o sorumluluğu açıkçası üstlenebilir mi? Ben soru işareti koyuyorum ve çok da katkı vereceğine inanmıyorum. Almanya'ya gitmeden önce şu son iki performansını görmeden önce pozitiftim. Eski bir videom var, istediğimi belirtmişim. Böyle genç bir futbolcuya yatırım yapmalıyız diye bir yorumum var. Ama şu an açıkçası ben Galatasaray'a seviye atlatacak veya Galatasaray'ın rotasyonunda ciddi işler yapacağını düşünmüyorum. Ona verilecek şans Eren Aydın'a verirsin. Madem hafif rookie, yani kendisini ispatlamamış bir oyuncuya gidiyoruz. Transfer yapmayalım o zaman. Altyapımızdaki genç kardeşimize bu şansı verelim düşüncesindeyim. Ki bakın göreceksiniz, bence de öyle olacak. Yani eğer Umut ve Halil olmuyorsa Ali Akman yerine bence Eren Aydın'a hoca bir şans verecek veya Beknaz'a bir şans verecek. Onu orada göreceğiz. Benim beklentim açıkçası doğru bulduğumda bu şekilde olması gerektiği yönünde. Evet, gençleri konuştuk. Ali Akman detayını anlattım. Genç bir futbolcu olduğu için altyapıdan taze. Evet, şimdi geldi, bir donma oldu. Yayını like ederseniz, beğenirseniz, like yaparsanız çok mutlu olurum. Kanala abone olursanız yine sevinirim. Ayrıca Ali Akman, Eren Aydın, Beknaz Almazbekov. Siz bu üçlüden hangisini tercih ederdiniz? Ben Eren Aydın'ı tercih ederdim. Sizlerin de görüşlerinizi merak ediyorum. Mesaj bölümünde yazarsanız okuyacağım ve değerlendireceğim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.